Zihniniz düşündüğünüz kadar güvenilir değil. Hatta bazen sizi en çok kandıran şey tam da düşünce şekliniz olabilir. Bugün psikolojide bilişsel tuzaklar olarak adlandırılan 5 şaşırtıcı gerçeği keşfedeceğiz. Ve belki de bu videonun sonunda kendinize şöyle bir soru soracaksınız. Ben bugüne kadar ne kadarını gerçekten kendim düşündüm? Hazırsanız başlıyoruz. İnsan beyni düşündüğümüzden daha seçici bir dinleyicidir. Zihin dünyayı anlamlandırmak için sürekli filtreler kullanır. Ama bu filtreler bazen gerçekleri çarpıtır. Bunun en yaygın örneklerinden biri confirmation bias. Yani zaten inandığımız şeyleri doğrulayan bilgileri kabul etmek ve tersini görmezden gelmek. Bir düşünün. Eğer kahvenin sağlıklı olduğunu düşünüyorsanız, internette gezerken şu başlığa tıklarsınız: Kahve ömrü uzatıyor. Ama aynı anda ekranın diğer köşesinde çıkan şu haberi görmezden gelirsiniz. Kahve kalp çarpıntısına neden olabilir. Çünkü zihin haklı çıkmak ister, doğrulanmak ister. İnandığı şeyin desteklenmesini sever. Sadece haberlerde değil, ilişkilerde, politik görüşlerde, hatta kendimize dair fikirlerde bile sürekli olarak onay ararız. Örneğin bir arkadaşınızın size karşı soğuk davrandığını düşünüyorsanız, o gün selam vermemesi size işte bak haklıyım dedirtir. Ama dün size gülümsediğini tamamen unutursunuz. İşte bu confirmation bias'ın sessiz etkisidir. Zihin görmek istediğini görür. Ve en tehlikelisi, bu yanılgı sizi yalnızca gerçeklerden değil, gelişimden de uzaklaştırabilir. Çünkü yeni bilgi sadece haklı olduğunuzu değil, bazen yanıldığınızı da gösterir. Ama zihin bunu kolay kolay kabul etmez. Bazı anılarınız aslında hiç yaşanmadı. Zihnimiz geçmişi bir video kaydı gibi sakladığını sanır ama gerçek bambaşka. Anılar güvenilir değildir. Psikoloji dünyasında bu duruma false memory denir. Yani gerçekte olmayan bir şeyi sanki yaşanmış gibi hatırlamak. Bir araştırmada deneklere çocukluklarında yaşadıkları bir olayı anlatmaları istendi. Katılımcıların bir kısmı hiç yaşanmamış bir olayı sanki gerçekten olmuş gibi anlattı. Hatta o sahte anının duygularını bile tarif ettiler. Çünkü hafıza sabit bir veri deposu değil. O yaşayan, şekillenen, değişebilen bir sistemdir.
Diyelim ki bir arkadaşın yıllar sonra gelip sana diyor ki, "Hatırlıyor musun? O gün yağmurda ıslanmıştık." Sen bir an durursun. Ama sonra "Evet evet, ne komikti" diye cevap verirsin. Oysa o gün yağmur falan yağmamıştır. Zihin boşlukları doldurur ve bu boşluklar bazen uydurmadır. Ama sorun şu. Bu sahte anılar da gerçek anılar kadar gerçekmiş gibi hissedilir. İşte bu yüzden tanık ifadeleri her zaman güvenilir değildir. Hatta kendimize bile %100 güvenemeyiz. Anılarımızın bile bizi kandırabildiği bir dünyada hakikati nasıl ayırt ederiz? Belki de hatırladığımız şey değil, hissettiğimiz şey daha tehlikelidir. Kalabalık bir ortama girdiğinizde herkesin sizi izlediğini düşünürsünüz. Üzerinizde bir leke vardır, biri size bakar, gülümsedi mi yoksa alay mı etti anlamaya çalışırsınız. Tüm gözler üzerinizde sanırsınız. İşte bu spotlight effect'tir. Yani kendimizi başroldeymişiz gibi hissetme yanılgısı. Oysa gerçek çok daha basittir. İnsanlar sizinle o kadar da meşgul değildir. Çünkü herkes kendi sahnesinde oynar. Biriyle konuşurken yanlış bir kelime kullandığınızda gün boyu bunu düşünürsünüz. Ama karşı taraf onu çoktan unutmuştur bile. Çünkü o da kendi hatalarıyla meşguldür. Sosyal medya bu hissi daha da büyütür. Paylaştığınız bir fotoğrafta insanlar sadece kıyafetinizi mi konuşacak? Siz ne yazdınız, kim beğendi, kim yorum yapmadı? Zihin bu dikkat hissini abartır. Ama çoğu zaman kimse sizi izlemiyor. Çünkü herkes kendi aynasına bakıyor. Bu farkındalık üzerinizdeki baskıyı azaltır. Kusursuz olmak zorunda değilsiniz. Çünkü çoğu insan sizi değil, kendini düşünüyor. Ve bu özgürleştirici olabilir. Zihninizde iki zıt düşünce aynı anda bulunuyorsa beyin bundan hoşlanmaz. Buna cognitive dissonance yani zihinsel çelişki denir. Mesela sigara içiyorsunuz ama aynı zamanda sağlığınıza önem verdiğinizi söylüyorsunuz. Bu iki düşünce birbiriyle çatışır ve beyin bu rahatsız edici durumu düzeltmek ister. Bu noktada 3 seçenek vardır. Ya davranışı değiştirirsiniz, yani sigarayı bırakırsınız, ya düşünceyi değiştirirsiniz, <laughs> zaten dedem de içti 90 yaşına kadar yaşadı dersiniz, ya da çelişkiyi görmezden gelirsiniz ve konuyu unutmaya çalışırsınız. Zihinsel çelişki sadece sağlıkla ilgili konularda değil, ilişkilerde, iş hayatında, hatta günlük seçimlerde bile karşımıza çıkar.
Diyelim ki çevreyi önemsediğinizi söylüyorsunuz ama her gün plastik şişe alıyorsunuz. Zihniniz bu durumu fark eder ve sizi ya davranışınızı değiştirmeye ya da bahane üretmeye zorlar. Bu çatışma bazen iyi yönde değişime sebep olur. Ama bazen de zihninizi kendinizi kandırmaya programlar. Çünkü insan zihni rahatlık ister ve rahatsız edici gerçeklerden kaçmak ona daha kolay gelir. Zihinsel çatışmanın farkına varmak, düşüncelerimizi daha bilinçli seçmemizi sağlar. Kendimize dürüst olduğumuzda çelişkiler çözülür ve zihin biraz daha özgürleşir. Bir cümleyi yeterince tekrar ederseniz sonunda beyin onu gerçek sanmaya başlar. Bu psikolojide illusory truth effect olarak bilinir. Yani doğru olmayan bir bilginin tekrar edildikçe doğruymuş gibi algılanması. İşin ilginç tarafı şu, o bilginin aslında yanlış olduğunu bilseniz bile onu ne kadar çok duyarsanız beyniniz onu tanıdık bulur. Ve tanıdık olan zihne daha güvenilir gelir. Bu yüzden yalan haberler hep aynı cümlelerle dolaşır. Aynı ifadeler, aynı başlıklar, aynı tonda tekrar tekrar karşınıza çıkar. Ve bir noktadan sonra ya doğruysa düşüncesi zihne sızar. Bu etki sadece haberlerde değil, reklamcılıkta, siyasette, sosyal medyada, hatta günlük ilişkilerde bile karşımıza çıkar. Bir kişi hakkında sürekli olumsuz yorum duyarsanız, onu hiç tanımasanız bile o kişiyle ilgili algınız bozulur. Çünkü zihin doğruyu bildiğinden değil, alışkın olduğu şeyi daha güvenli bulduğundan karar verir. Bu da gerçeğin kendisinden çok ne kadar tekrar edildiğinin önemli hale gelmesine neden olur. Zihin tanıdık olana sarılır. Ama tanıdık olan her zaman doğru değildir. Gerçeği ayırt etmek için sadece duyduğumuza değil kaynaklara da dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bazen tekrar bir yalanın kamuflajıdır. Bilinçli olduğumuzu düşündüğümüz pek çok karar aslında bu görünmeyen bilişsel tuzakların etkisi altında şekilleniyor olabilir. Peki siz bu tuzaklardan hangisine en çok düşüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ve zihninizin size oynadığı diğer oyunları birlikte keşfetmek için kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sadece bir başlangıç. Gerçek bazen göz önünde değildir. Zihnin sınırlarını keşfetmeye devam edeceğiz.